Selam millet, ne habersiniz? Bugün sizlerle Urban Reign oynuyoruz. Hadi bakalım neler olacak bugün. Ses şöyle iyi midir? İyidir. Girişi zaten biliyorsunuz. Durum yükle. En son bir tane zenci abi vardı. Bu zenci abi bizim ağzımıza sıçıyordu. Çok güçlüydü. Bir koyuyordu, oturtuyordu. Hala da oturtuyor yani. <laughs> Ben geçmiş zaman eki kullansam da adam değişmedi yani, size öyle söyleyeyim. Full spam falan atacağım yani aga, başka çarem yok. Adam koydum mu oturtuyor. Şimdi sikti beni mesela, gördüğünüz üzere. Bu adamı dojlamak imkansız. Bu adamı dojlamak imkansız. Çok güçlü vuruyor. Öldürdü ki beni. Aga kurtulamıyorsunuz yani, kurtulma gibi bir durumunuz yok. Dakika bir gol bir abi, öldük. Misyon object ne demek?
Like you, Jake is a
Aga çok zor ya bu adam. Ben bu adamı yenemem. Aga baksanıza abi. Adam yakaladım mı yani, şey yani nasıl desem. Adam yakaladım mı yakalıyor. O ben ölmüşüm, hala öldürme peşinde, görüyorsunuz mu? Ölmüşüm, gebermişim amına koyayım. New game ne lan yarra? New game diyor bir de bana. Yarrak new game. Warhorse A for an eye. Anayın amına koyayım o zaman. Warhorse. Püş. Oğlum bir sakin olun lan.
Oyun niye donuyor? Karakterim çok güçsüz. Abi herkesten dayak yemekten sıkıldım ya. Abi çok sıkıldım ya. Hadi. Öldük mü? Yarrağı yiyecek miyiz? <laughs> Çok güzel öldüm ama. Retri baba. Bunları alabilirim ya sanki. Aga çok iyi gidiyordum ama ya. Aga çok iyi gidiyordum ya. Aga beni salmıyorlar ki. Beni çok yakalıyorlar ama ya. Bana çok eziyet ediyorlar ya. Bana çok eziyet ediyorsunuz abi siz ya. Yazık bana ya.
Vallahi baksanıza ya. Yazık bana amına koyayım ya. 3 kişiye bir kişiye dalıyorsunuz, sonra kazanıyorsunuz. Ben de kazanırım abi öyle. Ben de öyle kazanırım. Amına da koyayım hepinize. Abi çok kötü ama. Abi onu nasıl yaptın? Hey lan, bir kişiyi almışım en azından. Tamam. Abi yapma. Abi yapma. Yapma. Yapma be. Senin ananı sikerim. Senin amına koyarım seni. Hayır hayır hayır. Aş, çok canım acıdı, çok canım acıdı. Oh be. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim ya Resulallah. Abi ben neye basmam lazım benim? Hı? Abi defense ability, gözünüzün yağını yiyeyim ya, ölüyoruz ya.
Ama yarra yedik yani. <laughs> Yarra yiyecek miyiz abi? Bu ne amına koyayım? Kaydet. Abi adamlar ağzımıza sıçtı ya. Daha ne yapsınlar abi? Adamlar amımıza koydu ya. Lan ben Brett Hawk olalı böyle yer böyle <laughs> dayak yemedi. <laughs> Motel. Observer. Abi çok pis dayak yedik ya. Anasını siktik. Bunları hatırladım ya. Çok sıkıntı. Bunlar da çok sıkıntı. 4 kişi de alıyorlar. Bakalım hayırlısı. Ananı sikeyim. Abi adamlar benimle tecavüzcü coşkun gibi oynuyor, kaç. Ananı sikeyim ya, bak bak. Ha ben şimdi dörde tek nasıl bir savaş yani? Benden oyun ne bekliyor abi açıkçası? Ben bunu çözemedim şu an. Oyun benden ne bekliyor? Abi ben taşıyıcıdaki kişi adam mıyım ya? Ana karakter miyim? Yapmayın abi ya. Abicim bu kadar acımasız olmayın ya. O bardaki adam sizden bin kat daha onurlu. Adam tuttum mu sikiyor, ağzımıza sıçıyor ama en azından bir kişi dalıyor. Siz 5-4-5 kişi, 5-4-5 işte kaç kişiyseniz artık aranıza almışsınız, tecavüz ediyorsunuz abi. Böyle olmaz ya. 4 kişi. Abi 4'e bir erkeklik midir yani? Hı?
Abi gel. Gel abi tamam. Beni bir sal. Aga beni bir salsana. Beni bir sal abi. Abi çok kötü iş yapıyorsunuz ama ha. Çok pis iş yapıyorsunuz yani. Çok ayıp yani. Vallahi çok ayıp yani amına koyayım ya. Yazık amına koyayım. Ben bir salın ben de bir yumruk atayım amınıza koyacağım ama he. Abi oynamam he. Vallahi ya. Böyle iş olmaz ama ya. Kim böyle bir senaryo düşündü? 5 kişi ana karaktere dalalım. Böyle saçmalık mı olur abi? Böyle boktan bir sistem yok ya. Kaç amına koyayım. Oyun da kasıyor. Bari oyun kasmasa. <laughs> Oy, adam havalarına koydu ha. Allah'tan şu bekliyor yine orada. O da gelse de tam olacak yani. O zaten bir gelemedi. Bir gelse o. Ama oyun nasıl kasıyor abi? Çok pis kasıyor oyun. Bak biri, aa bak 3 kişi arasını aldı. 3 kişi arasını aldı kaç. Aa tuş çalışmıyor abi. Az önce tuş çalışmadı. Ha, vurmaya çalıştım ama tuş çalışmadı. Abi ben seti döverken arkadan bu pezevenk geliyor şimdi mesela. Benim bütün şeyim boşa gidiyor. Bak mesela bu <laughs> onun sikeyim ne koydum.
Az siktir. Az siktir. Abi kafada yıldız çıktım mı? Abi 3 kişi aldı araya. Tamam, ben öldüm. Dördüncü de geldi. Tamam, yarrağı yedik. Yarrağı yedik. Abi çok sıkıntı ya. Bu dördünü ben nasıl yeneceğim ya? Kaçacağım abi. Başka çarem yok. Öldüm ya. Bir de oyun niye bu kadar çok kasıyor abi? Oyun niye bu kadar çok kasıyor? Bunu çözmem lazım benim. Oyun aşırı kasıyor. Bu da çok rahatsız ediyor beni. Bak. Mesela şu an kasmıyor. Şu bara tekrar gidelim. En azından bir kişiyle dövüşelim amına koyayım ya. Böyle saçmalık olur mu amına? Ya sen de 2 saat uğraştırıyorsun bizi. Motelinizin anasını sikeyim. Motelinizin amına koyayım. Barınızın da amına koyayım yani. Bar. The Proof. He yarram. The Proof. Sikik Sonic işleri ya. Abi. Abi sen en azından bir kişisin abi ya. Adam anamı sikti bak bak. Adamın kombolara baksanız abi. Yok, imkanı yok. Şu an kurtulamıyorum yani. Öldüm. Adama vurunca adam sinirleniyor falan herhalde abi. Bunun bir şey yani bir sistemi olması lazım.
Bak yakaladı ya. Kurtulamıyorsunuz. Öldünüz yani abi. Bu adam size vuruyorsa öldünüz. Bunu anlayın. Hmm. Aga o 4 adamı yenme ihtimalim bunu yenme ihtimalimden daha yüksek. Ben şu an bunu çok daha iyi anladım. Nerede hata yapıyorum onu da çözemedim orada. Şu free mission'a giremiyor muyuz? Challenge. Olmuyor mu? Biraz pratik yapalım. Ben yanlışlıkla bu oldum ama galiba. Bakın mesela aslında şu an bu Brad şey güçlerini kullanıyor bana karşı. Ama anlamadığım şey şu ki ben bunu nasıl açacağım? Anlatabiliyor muyum? Bu arada benim de hiç canım gitmemiş ha. O kadar vurdu bu bana ama. Onun da canı gitmemiş ki. Ay.
Kestane.
Ne aldın Ecrin?
Dedim ya sana. Ben şey termos.
O gerçek miydi ya?
Sahte mi sandın?
Evet.
Her zaman şaka yapmıyorum abicim. Bazen.
Amına koyayım, niye açmıyor? Amına koyayım. Bu ne lan? Bu ne amına? Aa. Filtre kahve seviyor musun?
Yok.
Kahve göndermiş adamlar. Ben
Öldüm Ecrin ya. O helal olsun dayı oğlu. Helal olsun dayı oğlu.
geçemiyorum amına koyayım.
Tamam birader bir git ya.
Abi sus amına koyayım ya. Bu ne amına koyayım?
Tekrar.
Bu ne? Senin İngilizcen var, okusana şunu.
Ya Ecrin mal mısın ya? Ne bileyim al git ya. Of. İngilizcem varmış.
Ne koyayım?
Hiçbir İngilizcem falan da yok benim amına koyayım ya. Ne İngilizcesi ya?
Abi bir ara yarrak gibi İngilizce konuşuyorum ya orospu.
Ya yok İngilizce falan ya. İngilizcem olsa bu oyunu 100 defa bitirdiydim.
Bu oyunu oynayamadım.
Anasını siktiğimin oğlu. Orospu çocuğu ya. Anasının amına çakacağım görecek. Amına kodumun beyinsizi.
Anne duysa şu an öldüydün ha.
İbnenin evladı. Kolum götüne girsin. Amına koydu. O kolumu sana sokacağım bekle. Ağzımız sıçtı işte. Adam götümüzü sikiyor bakın. O kolum sana girsin sana sana. Orospu çocuğu. Abi adam gıcık. 24 dakikadır oynuyoruz. Tek yapabildiğimiz şey o 3 tane adamı yenmek. Başka hiç de bir sikim yapamadık. Abi sen beni niye bu kadar nefret ediyorsun benden? Bunu bana açıklayabilir misin kanka? Hı? Abi lütfen bana bunu açıkla ya. Ben senin ananı mı siktim, bacını mı siktim? Sülalenin evini mi yaktım? Ne yaptım ben amına koyayım sana? Senin bana bu gaddarlığın, bu kinin, nefretin ne bana amına koyayım ya?
Ulan yedi ceddini siksen bana böyle davranmaman lazım senin ya. Bre amına çaktığım ya. Bak bak sakso öyle yala öyle yala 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 amın evladı yala yala. Adam attığım, salladığım, savurduğum kolu yakalayıp bana sokuyor. Öyle bir taşlak var adamda. Anlatabiliyor muyum? Şu orospu çocuğundaki taşak kimsede yok baba. Şu ibnedeki, şu orospu evladındaki taşak kimsede yok baba. Anlıyorsunuz mu? Adam bizi götten sikiyor. Bak şu an şu kadar canını azalttıysam ne mutlu bana yani, öyle düşün. Bir el daha atarım. Abi ben bu adamları yenemiyorum yani. Bu oyunu mecbur ya bırakacağım. <laughs> Oyunu bit yani. Ya oynayamıyorum abi. Ne? Sileceğim mecbur en sonunda. Bu kadar zor bir oyun olur mu ya? Ya ben de oynamayı bilmiyor da olabilirim ama olmuyor abi. Yarım saat çöp yani şu an. Yani zaman önemli beyler. Diğer oyunlarımdan birine oynarım yani abi. Bu kadar zor oyun oynayamam ben. Baksanıza. Yok beyler, ben bu Urban Reign'in son videosu. Yani yapacak bir şey yok. Yeni bir oyun serisine başlarım. Urban Reign'i daha oynamam. Çünkü oynayamıyorum görüyorsunuz. Ya ben yanlış oynuyor olabilirim. Sorun bende olabilir ama ben daha şey yapamam ki. Ben onları öğrenmeye falan uğraşamam yani. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu Urban Reign'in 3. ve son videosu olacak. Çünkü sadece bir tane şey yenebiliyoruz. Diğer ikisini 50 defa deniyorum, olmuyor. Ki ben çok denedim. Video dışında bir de bir 50-60 defa oynamışımdır. Yenilmiyor çünkü bunlar. Birazcık taktik çözdüm zannettim. Tekrar gireyim videoya çekeyim dedim. Yine yenemedim. Demek ki bu oyun benim sınırlarımı aşan bir oyun. Ben bu oyunu oynayamıyorum. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir oyun serisine görüşmek üzere. Bay bay.